Herkese merhaba arkadaşlar, adım Hakan Güler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arkadaşlar Train 666 adlı oyunu arkadaşlar, yani lanetli trene kaçış oyunu arkadaşlar. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Demek ki tren olayı var arkadaşlar. Trende çok ilginç bir şey oluyor arkadaşlar. Onu anlatayım size. Arkadaşlar şöyle ses açayım. Sesi kıstım valla. Arkadaşlar şu an başlayacağız. Heh. Arkadaşlar başlıyorum şu an bak. Başlasın. Pardon. Arkadaşlar şu an başlıyor vallahi arkadaşlar. İnşallah güzel video olur. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aa başladı galiba. Aa tren geliyor. Aa arkadaşlar tren geldi. Tren 666 odası açıldı arkadaşlar. Yani kapısı açıldı. Bir de etraf inceleyelim arkadaşlar. Etraf inceleyelim. Başta burası metro istasyonu. Burada bir tane tren daha var arkadaşlar. Buraya gelemiyor. Aa bak gelemiyor. Aa şurada map gördüm. Aa, şu an biz neredeyiz? Gözükmüyor. Burada çıkmak için merdivenler falan var. Aa yukarı çıkamıyorum. Arkadaşlar. Şu an biz metroda tek başıma kaldım arkadaşlar. Şu an metro istasyonunda şu an tek başıma kaldım. Arkadaşlar kimse yok bak. Kimse yok. Arkadaşlar bakın. Ben de başka burada kimse yok. Tek ben yalnız kalmışım burada. Ve tren geldi bak arkadaşlar. Tren geldi. Arkadaşlar tren geldi. Aa, tren içine atlayabiliyorum. Aa, anlamıyorum lan. Buraya kadar geldim ha. Ha, ben şimdi yukarı çıkabilecek miyim? Ha, burada kaldım ben. Aa, arkadaşlar yukarı çıkamıyorum herhalde. Burada kaldık. Ne yukarı çıkamıyoruz? Arkadaşlar burada invari yememem lazımmış. Aa dur burada gidiyoruz lan. Aa trensiz daha güzelmiş herhalde. Trene binmem daha iyi. Arkadaşlar trene binmem daha iyi ya. Bakalım acaba nereye gidiyor?
Arkadaşlar şu an inanamıyorum lan. Tren böyle geliyor ya arkadaşlar. Şu an oyun şu an bak oldu. Aa! Aa, bunun arkası yok. Haydi. Arkadaşlar dünyanın yarısı nerede? Aa. Arkadaşlar. Bunun devamı yok. Acaba ölebiliyor muyuz? Aa, ben arada aşağıda gittim buraya kadar ama. Dur bakalım. Acaba gidebilir miyiz? Aa, gidebiliyoruz. Aa, dönüşe çıktım. Arkadaşlar öldüm galiba. Aa, demek ki dönüşü böyleymiş. Aa, biz bunu dışarı görmemiştim ben. Aşağı gidiyorum valla, öldüm ya. Şu an sonsuz boşluğa gidiyorum arkadaşlar. Şu an dönüp üstümde kaldı. Ama hala düşmeye devam ediyor. Arkadaşlar resmen bunun dışı yokmuş la. Oyun demek ki bu kadarmış herhalde. Arkadaşlar. Şu an hala düşmeye devam ediyor. Şu an inanamıyorum valla. Oğlum ya. Trene şu an dışına kadar geldim ya. Bak kayboluyorum. Bak hala düşüyorum resmen. Aa. Demek ki mob da boş herhalde arkadaşlar. Oyunu valla kısa yapmışlar. Arkadaşlar bugünlük kadar bu da olsun arkadaşlar. Bugünlük video bu da olsun. Arkadaşlar galiba oyunu şu an gizemleri falan yaptık arkadaşlar. Gizemli olayını çözdüm. Arkadaşlar orada inince demek ki sonsuz boşluk falan atlıyor arkadaşlar. Demek ki bu tren 666'da oyunu bir kere de oynamıştım arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Kendi kanalımda var arkadaşlar. Demek ki sonsuz boşluğa düşüyor bak. Bunun dışı falan yokmuş. Bunun devamı yok. Arkadaşlar demek ki bunun devamı ne zaman geldi arkadaşlar? Demek ki o treni binince arkadaşlar demek ki devamı ondan sonra başlıyor herhalde arkadaşlar. Demek ki orada oyunu şu an bug yaptım. Arkadaşlar beğenirsiniz. Aa, kayboldu. Aa, döne gitti. Arkadaşlar işte böyle oyun bak arkadaşlar. İşte oyunu şu an bug yaptım arkadaşlar. Bug yaptım. Arkadaşlar şu an düşmeye devam ediyorum arkadaşlar. İnşallah video güzel olmuştur. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.